Türkiye'nin en yoğun turistinin geçişinin sağlandığı yer burası. Artvin Sarp Sınır Kapısı. Tüm Kafkasların bütün insanlar buraya gelebiliyor. Şu anda burada bir koku var. Bu 3 aydır muzdaribiz. Bu her sene aynı. Bu çay çöpünü bakın burada. Şunun ıslanmasıyla oluşan koku, böyle bir koku yok. Rezalet. Gelen insanlar bundan muzdarip. Biz esnaf olarak muzdaribiz. Bunu devlet yetkililerinden her kim varsa sorumlu söylememize rağmen biz bu derdimize çare bulamadık. Biz rica ediyoruz bu derdimize bir sorunu. Biz bekliyoruz ki bir sorumlu çıksın, Allah rızası için diyorum. Devlet bizim büyük bir devlettir. Bunun da bir sorumlusu vardır. Yani bu yakışmıyor bize. Devlet olarak yakışmıyor ya.
Zehirlendik ama ya vallahi zehirlendik.
Yani bu koku kaldırılabilecek gibi bir koku değil. Yani şuna bir ıslak yağmur vurduktan sonra buna gelip bir de karıştırıyorlar mı?
Ya şu anda 2 dakika dayanamıyorsun da burayı.
Yenisini mi getiriyor? Daha beter kokuyor. Yani biz muzdaribiz.
Hasan Bey.
Kamyonlarla döküyorlar.
Hasan Bey bak şu anda bile insanlar burada rahatsız oluyoruz da.
Kamyonlarla. Ha, yani şurada durmamıza rağmen
Bak şu anda bile bir dakika duramıyoruz, rahatsız oluyoruz.
Durmakta bile zorlanıyoruz artık.
rahatsız oluyor yani.
Bunlar bu günlerden beri aynı koku var. Buna hiçbir çare bulmuyor devlet yani.
Heh.
Buna yani bu Çaykur'un devletindir yani. Devlet yetkilileri buna bir çare bulması gerekiyor. Burada insanlar turist olmasın ya, aileler yaşıyor burada. İnsanlar esnafı var, lokantası var, bakkali var, marketi var.
Aynen.
Herkes şikayetçidir bundan. Yani benim söyleyeceklerim var. Devlet yetkililerine sesleniyoruz. Bir an önce çare bulunsun.
Allah rızası için bir... Bu senelerden beri devam eden bir sorun. Senelerden beri.
10 senedir var.
Abi bunun buradan kaldırılması lazım. Bakın burası bir ana yol. Fabrika nerede? İlçenin içinde. Burada ne var? Bak esnaf ticareti var. Ve burada bunun kaldırılması lazım. Yani bunun başka bir çaresi yok. Gelen turist bile bunu kokluyor ya. Sen ülkeni nasıl temsil edeceksin ki?